İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik 4K 65 inç televizyon veya Arçelik 9 kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında %10 indirim.
Her ev güzel istikballe.
İstikbal sunar.
Herkese merhaba. İkili Değişikliğin yeni bölümüyle karşınızdayız. Dünya Şampiyonası'nda heyecan sürüyor. Biz de Amerika Birleşik Devletleri'ni 3-1 mağlup ettik. Tarihimizde ilk defa Dünya Şampiyonası'nda yarı final seviyesindeyiz. Ece Tan'la birlikte bu muhteşem zaferi değerlendirmeye çalışacağız. Maçın hemen ardından sıcağı sıcağına bu yayına giriyoruz. Konuşacak çok şey var. Ece hoş geldin.
Of, hoş bulduk. <chuckles>
Adeta 2023 Eylül'ünden bir gün. Kadro açıklandığında da böyle birbirimize baktık.
Gerçekten, evet.
Dün 4 Eylül galiba yıl dönümüydü Avrupa Şampiyonluğumuzun.
Ne oluyor ya olduk böyle. Hı hı.
Videolar sürekli geziyordu o finaldeki son sayımız.
Geziyor.
O ruh birden geri gelmiş gibi. Yani o kadar uzun bir konuşma listemiz var ki bunun. Eda'nın muhteşem maça girişi, Ebrar'ın kariyerin en iyi maçlarından birini oynaması, Örge'nin yine Savunma Bakanı modunu açması, Dani'nin o ilkin Hande savunma hücum değişikliği ritmini çok iyi ayarlaması, muazzam 19 blokluk bir performansımız.
Ebrar'ın yerinde yapılan hamleler.
Çok uzun bir liste var. Konuşulacak çok şey var. 3-0 da bitebilirdi aslında bu maç. Yani ilk sette çok güçlü girdik. İkinci sette de bir 3-4 sayılık avantaj, 19-16'dan orada ufak bir balans kaybı yaşadık.
<unintelligible>
Elif biraz istediği gibi paslayamadı. Üst üste bir Ebrar ısrarı oldu. Ama çok çabuk toparlandık gerçekten.
Evet, uzun soluklu değildi.
Aynen öyle. Yüzler gülüyor. Dediğim gibi başlayalım. Önce bir genel çerçeve çizelim. Sonrasında zaten bireysel performansları tek tek konuşacağız.
Yani gerçekten seyir zevki inanılmaz yüksek bir maçtı. İlk sayıdan son sayıya kadar aynı hırs ve azimle savaştık. Güzel bir mücadele göreceğimizi zaten seninle de konuşmuştuk ki zaten herkes de bekliyordu böyle bir mücadele.
Ben skoru da bildim. Sana WhatsApp ekran görüntüsü de <laughs> paylaşabiliriz istiyorsanız.
Evet. <chuckles> Sana sordum kaç kaç biter diye.
Ben biraz korkuyorum dedin.
Sen direkt nokta atışı 3-1 ama ben biraz evet korkuyordum.
Ben de rahat ol 3-1 dedim.
Bilmiyorum yani.
Olsun, bu da totemin bir parçasıdır. Her zaman temkinli olmak iyi.
Evet, <chuckles> o yüzden seni de tebrik ederim. Yani resmen 2023 yazına bir geri dönüş, bir dejavusunu, o dejavuyu yaşadık. Yani bizim ruhumuz bu. Türkiye ruhu tam olarak bugün gösterdi, o ruhu. Özlemiştik de zaten bu ruhu. Bütün herkes canla kanla mücadele etti. Siper etti kendini. Yani oradan bir kol çıkıyor defans, oradan işte plaseler falan filan. Yani gerçekten inanılmaz keyifli bir maç izledik.
Evet, yani bizi hep özlediğimiz şey, hatırlıyorsan VNL ilk başladığında ilk etapta daha genç, yeni ilk defa milli formayı giyen birçok oyuncu vardı. Orada evet 4'te 4 yaptık ama 4'te 4'ten ziyade herkesin öne çıkardığı şey o takımın mücadele etmesi, pes etmemesi, geri dönüşler sergilemesi, başarıya aç bir takım.
Mücadele, evet.
Evet.
Ben de şey diyordum hep, yani 2023 takımı da çok çabuk harcıyoruz diyordum. Bence bu kadar da böyle başarıyı açlıktan değil, farklı bir belki motivasyon kaybı vardır diye. Ama o seviyeye, o mücadele seviyesine bu turnuvada ben eriştiğimizi görüyorum. Yani isimlerden bağımsız.
Evet.
Zaten çok güçlü girdik maça.
Takım olarak.
Yani çok belli ne kadar istediğimiz. Amerika'dan daha iyi bir takım olduğumuzu farkındaydık. Bunun her anında bence hissettirdik.
Bir kere daha kanıtladık.
Yani Amerika hiçbir noktada bence bu maçı kazanabileceğine çok inanmadı. Yani geriden gelip 1-1 yaptığında da, 4. set biraz böyle yakın gittiğinde de her zaman o psikolojik avantaj bizdeydi.
Bizdeydi.
Baştan onu çok iyi verdik karşıya bence. Onlar da tabii belki yeniden yapılanmada artık 2028 hazırlıklarına çok erken başladılar. Kirali gibi bir figür artık yok. Yani iyi bir pozisyonda da, aynen öyle, iyi bir pozisyonda da yakaladık Amerika'yı ama bu hiçbir şey değiştirmiyor.
Tecrübeli oyuncular da yok aynı zamanda.
Yani bugünkü galibiyetin değerinden hiçbir şey eksiltmiyor. Çok ekstrem bir bireysel performanslar gördük ama mentalitenin de o alıştığımız, özlediğimiz 2023 yazı. Yani hep böyle olur.
Evet.
Yani o ruh çağırma seansları, 2023 ruhu, böyle başarılı takımlar hep aranır geçmişte. Oradan bir şey çıkarılmaya çalışılır. Bence buraya da zaten turnuva başından beri bence çok fokus. O arada biraz böyle takımın inzivaya çekilmesi, maçlar belki yayınlanmadı bile, hazırlık maçları.
Kesinlikle.
Biraz böyle oyuncuların
Sosyal medya detoksu. <chuckles>
detoksu, biraz böyle o inziva diyeyim, bence herkese iyi gelmiş. Dani de bence bu turnuvadır maçın çok içinde, maçların çok içinde, çok yerinde hamleler yapıyor.
Evet.
Bazen bugün mesela Cansu Elif de biraz fazla değişikliği uzattı belki ama genel olarak bence maçların çok içinde olduğunu görüyoruz. O açıdan beni çok umutlandırıyor açıkçası. Yani ben
Hop oturup hop, hop kalktık. Yani bütün oyuncularımızın konsantrasyonu en üst seviyeydi. Ya bu takım kimyasını yakaladığımız için gerçekten aşırı mutluyum ve hala yine tüylerim diken diken oluyor. Yani tüylerim inmiş değil şu anda hala.
aynen ekrandan bize geçiyor işte. Öyle olduğumu da hissediyorsun. Suratlar düşmüyor, kafalar eğilmiyor. Kötü kaybettik ikinci seti gerçekten.
Evet.
Ama orada hakikaten mentalimiz çok sağlam durduk. Bireysel performansları konuşacağız. Yani çok parlak performanslar var bugün. Güzel hikayeler var. Eda çok sert girdi maça. Acayip bir şey yaptı ilk sette. 5 blok, 7 sayı.
Büyük domine etti.
Yani monsterlar, tekli bloklar, pipe'ları tek başına durdurmalar ama ona da bir parantez açacağız zaten.
<chuckles> Zaten evet.
Ama Ebrar'la başlayalım. Senle turnuva başlamadan konuştuk. Yani bu takımın metronomu, çıkacağı tavanını da tabanını da okuyacağımız kişi Ebrar. Yani öyle bir noktada ki şu maçı izlemeyen birine maç kağıdını göster, Türkiye rahat kazanmıştır der. Yani 23 sayı, %54'le. Çok kritik toplar var bunun içinde. 14 dik yapmış. Türkiye adına maçın en iyi rakamı bu. Müthiş bir savunma ki hiçbir zaman en parlak yönü olmadı bu.
Evet.
Hakikaten muazzam bir Ebrar performansı. Dani de bu sefer Ya dediğim gibi İlkin, Hande etrafını sürekli, yani Ebrar'ı da çok iyi oyun içinde tuttu. Acayip bir performans gördük Ebrar'dan.
Soğumadı yani kenarda.
Evet. Neler söylersin?
Güzel yerinde iyi hamleler yaptı. Yani 14 defansla maçın en iyi, en fazla defans yapan oyuncu konumunda. Ondan ziyade en skoreri de Ebrar oldu. Yani iğne deliğinden sayı ürettiği toplar oldu. Özellikle paralelden. Ya biz böyle kala kaldık seninle. Zaten birbirimize bakıyoruz falan. Onun dışında bütün takımı ateşlemesi. Bu arada yarı finale kaldığımız için de pembe saçlı Ebrar'ı da bekliyoruz.
Evet. Röportajda da söylemiş zaten pembe saç gelecek diye.
Evet, söylemiş. Eda Erdem de sen olmasan zaten dedi.
Evet.
Maçın MVP'si sensin diyerek.
Çok şık bir röportaj verdiler beraber.
Evet.
Ebrar'ı onur etti kaptan da.
Ya, izlemesi çok keyifli bir oyuncu, böyle oynayınca. İzleyiciyi de coşturuyor çünkü yani. Biz yerimizde duramadık yani. Eminim herkes öyledir. Sevinişi falan da hani rakip takımı da etkiliyor sonuçta, demoralize ediyor. Küçük böyle bir sekansları var bir iki sayıda <chuckles> komikli. Onun dışında ya
İlkine yaptılar. İlkin'in plasesinde durdu.
Evet, <chuckles> İlkin seni çok seviyorum yaptım.
İlkin seni çok seviyorum dedi ya.
Aynen. İlkin de gülmeye başladı falan. Yani güzel anlara şahit olduk gerçekten.
Neye bağlıyorsun peki yani bugünkü Ebrar'ın bu ekstrem performansını? Dediğim gibi Dani rotasyonları smaçörde çok iyi ayarladı bugün. Pasörler de aslında biraz belki bazı noktalarda ısrar etmiş gibi gözükebilirler. Ama Ebrar'ı çok iyi beslediler. Ebrar da yani 23 sayısı var. Bunun 4-5'i çok zor ve dünyada sadece çok sayılı oyuncuların alabileceği türden sayılarda.
Evet. Müthiş açılar.
Nasıl değerlendiriyorsun hücum performansını özellikle?
Yani tıkandığı, aksadığı noktadaki o hamleler işte rahatlatıyor oyuncuyu. Yani bir saniyelik bir nefes bile çok iyi geliyor oyuncuya. Ki Dani de bunu çok iyi yaptı. Çok iyi yerinde kullandı. İlkin Hande değişiklikleriyle birlikte. Bütün takım da hani Ebrar evet ateşliyor ama Ebrar'ı da biz ateşliyoruz. Yani geri kalan oyuncularımız da onu ateşlediği noktada zaten yani mükemmel bir seviyeye ulaşıyor takım. Sayı aldıkça da zaten moralimiz, motivasyonumuz çok had safhada olunca gerisi geliyor yani. Gerisinin gelmemesinin imkanı yok.
Aynen. Japonya karşısında da diliyoruz Ebrar'dan buna benzer bir performans göreceğiz. Bence zaten yani bu noktada şeyi aldı. Yani yokuş yukarı artık çıkmaya başladı.
Belirleyici ismimiz zaten Ebrar oluyor aslında.
Biraz Eda ile ilgili o zaman devam edelim. Smaçörleri daha sonra değerlendireceğiz. Acayip bir ilk set. Yani saatime falan bakıyorum.
İlk 15 sayımızın
2012'de miyiz?
<chuckles>
2015'te miyiz? Yani vallahi böyle böyle artık herhalde hiçbir VNL'de görmeyiz kaptanı. Vallahi 2028 Los Angeles'a hiç uzak değil. Sadece büyük turnuvalar oynayacağı bir yaz.
Allah.
Yani nasıl bir beslenme düzeni var, nasıl bir fitness düzeni var, nasıl bir...
<chuckles> Kendine bakıyor.
Ya tabii ki bunlar bir yandan da hani genetik Allah vergisi bir özellik ama çok ekstra çabalar yapmanız, sarf etmeniz, çok büyük fedakarlıklar yapmanız lazım ki bu yaşınızda bu formda yani hiç 38 yaşındaki bir oyuncu gibi değildi.
Seviyeye. Evet.
Yani inanılmaz bir giriş yaptı. İlk sette adeta tek başına çok sert bir mesaj gönderdi.
Zaten ilk 15 sayımızın, o ilk 15 sayımızın 6'sı blok sayısıyla başladık.
Evet.
Yani takır takır blok, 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 blok. O sevinişi benim hâlâ bahsedince yani gözümde canlanıyor. Bu şey duruşu var ya, Atatürk duruşu.
Evet, ikonik duruşu. Bir de böyle blok yapıp sahayı turlayarak elleri açıp koşma, o da böyle ikonik bir Eda Erdem hareketidir.
<chuckles> Aynen. Evet, ikonik hâle geldi. Onun dışında yani Gizem Örge'ye değinecek olursak, Gizem de çok iyi bir performans sergiliyor.
Evet.
Dünya Şampiyonası'nda başladığından beri. Sadece hani,
İki servis hatası oldu. Onun dışında ama çok onu hedeflediler.
evet.
Fena da servis atmadı Amerika.
Özellikle birdeki pozisyonu karşılamada biraz daha, hani, sıkıntılı tarafı olduğundan dolayı onu hedef aldılar ama bence, hani, Ebrar da, ya bütün oyuncularımız, servis karşılayan oyuncularımız çok iyi direndi. Göze çarpmadı o yüzden yani servis karşılama hatalarımız. Sadece, hani, Zehra'nın bir fileden seken toplara, hani, reaksiyon veremediği anlar, hani, bir akılda kaldı. Ama onun dışında dediğim gibi pozitif manşetimizde, hani, mükemmel de manşet almadık ama hatasız bir manşet karşılamamız oldu bu maçta.
Gizem'in de performansını değerlendirdik. O da bugün maçın öne çıkan isimlerinden biri oldu.
Kesinlikle.
Biraz da smaçör performansımızı değerlendirelim. Hande yine manşet kısmında çok iyiydi bugün.
Defans.
Hücumda da aslında dönem dönem başarılı olduğu anlar oldu. Ama sonra o ilkin Hande rotasyonu, ön tur ilkin, arka tur Hande'ye gelince tam bir dengemizi bulduk. İlkinin de bir tane çok net bloğun içine vurduğu var.
Bloğu.
Bir block-out'u var. Bir tane plasesi var, bahsettik Ebrar'la. Bir tane de çapraza. O çeşitliliği çok iyi sağladı.
Evet.
Hakikaten ilkin de hücum repertuarının ne kadar aslında güçlü olduğunu, ne kadar o toplara görerek vurduğunu bir kez daha bugün bize ispat etti. Serviste de çok iyiydi bugün. Neler söylersin İlkin'in performansı hakkında?
Yani İlkin'in Hande'ye kıyasla smaç açıları daha fazla. Hande'nin özellikle paralel açısı çok iyi. Yani bileğini çok iyi kullanan bir oyuncu. İlkin'in ama ya Amerika'nın blokları çok dağınıktı öncelikle.
Hı hı.
Aslında hani Amerika denilince blok geliyordu ama hani ne Rettke ne Ogbogu bizi durdurabildi. Sadece paraleli bir noktada çok iyi kapatmaya başladığından sonra Hande evet çaprazda bir tık aksadı. O noktada da zaten İlkin direksiyona geçti, evet.
Direksiyona geçti.
Ya çözüm üretmekte aşırı zorlandı Amerika. Biz de çözüm üretmekte yani çok kolay bir şekilde sayılar aldığımız da oldu. Özellikle Kaçıncı setti?
Dördüncü.
4. sette. Hiçbir türlü geçit vermedik. Çok mutluyum. Hâlâ kıpır kıpırım ben böyle.
Evet, mutluluktan. Bu şekilde dengeyi buldu diyebiliriz Dani. Bakalım Japonya maçında neler göreceğiz. Aslı'yı çok kısa gördük. O da aslında Japonya maçında biraz daha ihtiyacımız olacak tarzda bir orta. Onların hızlı oyununa biraz daha ayak uydurabilme ihtimali yüksek.
Evet.
Belki de o maç için önden de hazırlıkları Aslı ilk defa, çünkü bir süre sonra bugün maçta süre alırken gördük.
Sahada gördük.
Onun da belki bir ufak denemelerini, hani bir ayağa alışsın aslında diyebilir ki aslında Santa'nın da favori oyuncularındandır. Aslı Kalaç, aynen öyle.
Evet, sevdiği oyunculardan.
Melissa Vargas tabii artık hani alıştırdı bize bu performanslarına. Yüzdeye baktım %39, inanamadım. Yani daha yüzdeli öldürmüş gibi geldi bana izlerken. Bana kalsa %80'le falan çıkmış olması lazım bu maçtan.
<chuckles>
O da müthiş girdi. Müthiş girdi maça.
Servis ritmi, 3 ace.
Yani o yüksekliklerde Redke'yi falan çok kolay geçti ki Amerika yüksek bir bloğa sahip.
Evet.
Sonra işte Ebrar da çok iyi olunca bazen işte kafa oraya kayabiliyor yani. Onu da anlıyorum. Biraz fazla Ebrar'a yüklenince o da soğudu filan. Oralarda biraz yalpaladık ama yine son sette o da toparladı. Özellikle servis noktasındaydı. Melisa'nın performansı nasıl değerlendirirsin bugün?
Evet. Kritik yerlerde Vargas'ı unuttuğumuz noktalar oldu aslında. Çünkü iki pasörümüz de bugün aksadı. Aslında %100'üyle oynadılar mı bilmiyorum. Soru işareti. Diğer maçlara baktığımızda sanki verimlilikleri daha fazlaydı. Çünkü çok açık toplara da vurduğu anlar oldu. Ama ona rağmen bir şekilde sayı üretmeyi başardık. Bir şekilde diyorum ama <chuckles> yanlış da anlaşılmasın. Hatalarımız azdı hücumda da. Hata oranımız aslında en minimumdaydı bence.
Evet.
Onlar daha fazla hata yaptığından dolayı bize getirisi, yani lehimize oldu o yüzden.
Yani moral bozucu sayılar vermedik. Bizi düşürmesine izin vermedik bu durumun.
Evet. Demoralize olacağımız basit hatalar yapmadık en azından. Bakıyorum, evet, kritik yerde pas tercihlerimiz aslında onların sonucunda biraz düşmeye başladık, biraz yalpaladık ama tekrardan geri dönüşü çok kolay bir şekilde oldu. Uzun soluklu yaşamadık bu iniş çıkışı. Hatta tam sana demiştim ki, hatırlıyor musun? İniş çıkış yaşadığımız en az maç demiştim.
Evet. O sırada <laughs> yine 4.
O sırada zincirleme hatalar yapmaya başladık.
sette bir...
Dedim ki dilimi ısırayım ya. <chuckles>
Sonuçta voleybolda rakiple oynanan bir oyun. Hani karşında da öyle veya böyle bir geçiş döneminde de olsa, bazı eksikleri de olsa Amerika Amerika'dır. Yani geçen olimpiyatta da çok underrated geldiler.
Tabii ki.
Ama o Brezilya'dan çaldılar maçı birden ve finalde buldular yani kendilerini. O yüzden böyle anları kovalayan bir takım.
Ama oraya baktığımızda
Yani mentalitesi bu. Bir de Amerika her zaman eğlenerek biraz böyle o yani baskı stres unsuru en az olan belki takımlardan biridir üzerinde.
Evet.
Bizim kızların üzerindeki baskı, stres, sürekli bir başarı beklentisi, fanların yoğun ilgisi bir yandan güzel ama bir yandan baskıyı beraberinde getiriyor. Türkiye'nin gözü önünde. Bu arada bir de basketbolda da Avrupa Şampiyonası var.
Şimdi ikisi de iyi gidince tabii daha iyi oluyor ama biri iyi biri kötü gidince de bu sefer böyle garip bir kamuoyu oluşuyor. Şimdi bugün kaybedilse erkek basketbolcular harikasınız, işte voleybolcularımız şöyle ya da tam tersi yarın Allah korusun İsveç'e kaybeder erkek basketbol takımı, kızlar finale yükselir, tam tersi olur.
Evet, ikiye bölünüyor değil mi anında?
Hani bu Türkiye hemen böyle kutuplaşma için hiçbir fırsatı kaçırmadığımız için bizim bu ülkede.
Şu an milli takım yoğunluğu yaşıyoruz ya. Bugün de futbol maçı.
Vallahi futbol var aynen ya, her tarafımız kırmızı.
<chuckles> Evet, her tarafımız kırmızı beyaza büründü.
Peki bir anonsumuz var. Sevgili sponsorumuz İstikbal. Çok konuşulacak bir hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlarda alışverişlerde iPhone, Arçelik 9 kilogram kurutma makinesi, 64 inç Arçelik 4K televizyon, Arçelik kahve makinesi, Omen saç şekillendirme seti veya gümüş suyu halı hediyelerinden birini seçebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için istikbal.com.tr'yi ziyaret edin. Çocukluğumuzun da neydi şarkısı?
Her ev güzel istikballe.
Güzel.
<chuckles>
<chuckles> Jingle'lar, bazı jingle'lar unutulmuyor gerçekten bak.
Sen böyle anons yaptıkça ben içimden zaten hep bunu tekrar ediyorum.
Evet, hep söylüyordum. Bu sefer sana bu izni <chuckles>
Evet. Bu sefer sesli bir şekilde.
verdim. Yine kaçırdığımız bir performans olmasın diye bir yandan da bakıyorum, maçın adrenaliniyle girdik. Vargas'ı konuştuk. Zehra'nın aslında özellikle servis kalitesi iki maçtır bence gayet iyi. Kritik anlarda bazı iki tane bloğu var.
Evet. Bloklar.
Orada da yani Zehra'nın bir kere sahada olması rakibe bir ekstradan hani rahatsızlık veriyor şey açısından.
Tekli blokları. Korku yaratıyor kesinlikle.
Aynen bir böyle duruşu, oradaki orayı kapatışı her zaman bir ekstra katıyor.
Ya duruşu, bakışı. <chuckles>
O da böyle turnuva içinde yavaş yavaş ritmini yükselten isimlerden biri oldu. Bugün hücumda biraz daha az kullandık belki. Ama Ebrar bu kadar formdayken, Vargas yine 21 sayı çıkarmışken, Hande de 9 sayısı var. Ebrar İlkin galiba 7 sayıyla bitirdi.
7 sayı, evet.
Zaten bu şekilde skor yükü iyice üstlenildi. Eda Kaptan da 7 sayı almayı başardı. Onun çok hücum tarafında ona bir işimiz düşmedi de diyebiliriz ama Amerika ortalarını da hiç mesela sokmadık yani.
Evet, devreye sokamadı çünkü manşet alamadılar.
Hani
İyi manşet alamadılar. İyi manşet getiremediklerinden dolayı da hücumda aksadılar. Yani aslında blokta da aksadılar. Çok iyi bir Amerika izledik diyemeyiz. Yani sen şimdi olimpiyat kadrosundan bahsettin ama orada da hani pasör çaprazı Jordan Thompson ve Drews vardı.
Tabii.
Liberoları Von Garantes vardı. Yani hani çok çok tecrübeli Larson vardı, Kelsey vardı. Onların
Onlar da biraz artık düşüş evresinde oldukları için olimpiyatta çok bir şey beklenmedi ama bugün olsalar tabii farklı bir şey de görebilirdik yani. Hani o yüzden bence yine kazanırdık da evet.
Göremezdik bence. Biz çünkü inanılmaz iyi, evet, hatta konuştuk da zaten bunu seninle.
Evet.
Yani biz o kadar böyle domine ettik ki maçı, asla izin vermedik yani hani maça girebilmelerine.
Ya bizim takımın şöyle bir şey var. Yani kazanacağımızda da bize de veriyor. Ekran başında izleyen de ya bu alırlar bugün diyorsun.
Evet.
Kaybedeceğimizde de maalesef biraz anlaşılabiliyor. Ya bugün galiba günümüzde değiliz, kaybedeceğiz ya da kazanırsak da şöyle hani 5 set zar zor biraz zorlanarak kazanacağız gibi.
Vücut dillerinden de anlıyoruz zaten artık.
Evet, şu an tam performans biraz şey yaramış yani. Şey süreci iyi yönetilmiş. VNL'deki o Japonya yenilgisinden sonraki o sürecin iyi yönetildiğini görüyoruz. Her şeyden önce herkes tam ve sağlıklı.
Sağlıklı.
Bu da staff'ın 2 sezondur aslında eleştirildiği noktalardan biriydi. Birçok eleştiride de haklılık payı vardı çünkü. Özellikle geçen sene yaşananlar. Bu sene bazı dersler o noktada alınmış gibi duruyor. Amerika maçını konuştuk. Var mı eklemek istediğim şey Amerika maçıyla ilgili? Sonra ilginç bir maç oynanacak cumartesi sabahı.
Evet.
Bu arada yani bu fikstür şanssızlığı da cumartesi 11.30'da bizim maçımız var.
<chuckles> 11.30'da.
Daha doğrusu Türkiye Japonya voleybol yarı finali var.
Voley.
Eurobasket son 16'sı da 12'de Letonya'da.
12.
Hadi Tayland'da 11.30'u anlayabiliyorum da Letonya'da 12'yi yetkililer göreve üst üste bindi yani.
Evet, biraz. Ama biz 6.30.
Biraz izlemesi de zor oluyor, takip etmesi de zor oluyor yani. Tablet, telefon, bilgisayar falan.
Evet.
3'e 5'e bölüneceğiz yani.
İnternet kafeye dönecek bizim.
<chuckles>
<laughs>
Peki yarı final Japonya, VNL rövanşı olacak. 5 sette trajik kaybetmiştik. Final setinde aslında iyi de başlamıştık. Ferhat Akbaş yarı finale yükselen ilk Türk, Dünya Şampiyonası ilk Türk antrenör oldu. Çok gerilimli gitti denilen bir Hollanda maçını çevirmeyi başardı Japon oyuncular. O maçla ilgili bir kısa birkaç cümleni alayım. Sonrasında biraz yarı finaldeki eşleşmemizi değerlendirelim.
Yani Japonya Dünya Şampiyonası arenasına en fazla katılan ülkeler arasında. Ama bu Hollanda maçında bence çok iyi defans yapamadılar. Yani Hollanda bu fırsatı çok iyi bir şekilde değerlendirebilirdi. Çünkü Japonya'yı bu şekilde bulmak zor. Ama Hollanda'da da Daalderop geri planda kaldı. Dambrink'e yardımcı olabilecek bir oyuncu çıkmadı.
Daalderop yani zaten bu seviye takımlarda oynamasını ben çok anlamlandıramadım bir oyuncu yani.
Ya ama Hollanda'nın da yine en hani bizim nasıl Ebrar'sa Hollanda'nın da bence Daalderop belirleyici ismi oluyor. Yani ne zaman oynasa <chuckles> belirleyemiyor.
Genelde belirleyemiyor ama o.
Evet. Yani çok sessizdi bayağı. İki takım da böyle wow bir oyun sergiledi mi?
Evet.
Hayır bence. Yani seyir zevki böyle aşırı iyi bir maç değildi.
Çekişmeliydi, heyecanlıydı. Okey, geri dönüş vardı.
Evet. Onun dışında yani ne ekleyebilirim? Bakıyorum Ishikawa tam bir iş bitirici. Zaten o da Japonya'nın belirleyici ismi. Ama hani artık o kadar sıçradı ki ben böyleyim ya, yoruldu ya. Artık atmayın yani, yoruldu ama yorulmuyor.
Evet.
Japonlar da yorulmuyor yani. Takır takır oynamaya devam ediyorlar. Ferhat Akbaş ilkleri başarmaya devam ediyor. Evet, geçen sezon kulüp sezonunda tam istediği gibi bir sezon geçirmedi belki. Hani işler yolunda gitmedi ama Japonya ile bu sene ilk milli takımına baktığımızda Tatmin edici bir yol çizdiğini aslında söyleyebiliriz.
Evet, bence de yani sonuçta orada da bir geçiş, voleybolu bırakanlar oldu, kadroda değişiklikler oldu.
Evet.
O da bir geçiş sürecinde aslında 2028 parıltıyla yola çıkan bir takımı devraldı. Fena olmayan bir VNL performansı. Öyle veya böyle yarı final. Biraz kura şansı da yardımcı oldu. Boşko'nun sakatlığı üstüne o sebeple Sırbistan'ın Hollanda'ya elenmesi onların da önünü açtı ama ben ya VNL maçı da bizim en iyi halimiz kesinlikle değildi.
Evet.
Yine de ona rağmen o meşhur blockout'ta itirazımızı edebilseydik orada 6-2'yi buluyorduk galiba ya da 5-1'i buluyorduk.
En kritik yerde.
Bence oradan kaybetmezdik. Kazanabileceğimiz bir maçtı. Biz bence o günün daha ilerisindeyiz. Japonya o güne benzer bir performansta fiziksel üstünlüğümüzü net bir şekilde maçın başından sonuna kabul ettirmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle yani kafa olarak.
Senin var mı Japonya maçıyla ilgili düşüncelerini, görüşlerini alayım.
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz, neleri iyi yapmalıyız? Bugün İlkin'in iyi performansı Santa'nın ilk altı tercihinde bir Hande İlkin değişikliğine götürebilir mi bizi? Nasıl bir mücadele bekliyorsun?
Zannetmiyorum ya. İlkin ilk 6'da olmaz diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir zaman hani biten ilk 6'yla, yani sonradan girip maçı bitiren oyuncuyla ilk 6'da başlamadı yani. O yüzden zannetmiyorum. Japonya maçımıza geldiğimde evet, eski maçtan çoğu dersler çıkardık. Toplantılar yapıldı. Notlar alındı diyormuşum. 3-2'ye uzayacak bir maç ben düşünmüyorum ya.
Uzamaması da lazım. Yani çok diri gelen bir İtalya olacak. Ya Brezilya İtalya da bu arada umuyoruz ki böyle 5 setlik iki takımın da birbirini yıprattığı bir maç olur. Kim kazanır orasını bilemiyorum. Tabii İtalya bir adım önde ama bizim daha az böyle erken oynayacağız. Biraz böyle 4 sette bitirebildiğimiz bir maç. Biraz daha hem Brezilya-İtalya maçını daha rahat izlememize hem de hiç ara yok.
Evet.
6 Eylül, 7 Eylül.
Hı hı.
Önemli olacak herhalde.
İlk defa bu arada art arda bir maç oynanacak.
Evet, uzun da aralar oldu.
Aralık olmadan, evet.
Yani bunu da ben çok anlamıyorum. Şimdi 3 gün 4 gün aralar. Şimdi bu kadar artık kritik yarı final, final, adrenalin yüksek maçlarda hiç arasız oynanması, yani cuma yarı finaller, pazar final gibi yapılması, yani biz de o takımların en iyi hallerini görmek istiyoruz yani.
Hı hı.
Şimdi biz 3-0 yenebiliriz atıyorum ya da Japonya bizi 3-0 yener, 1,5 saatte biter. Orada 3 saat süren 5 setlik son seti 20-18 falan biten bir Brezilya-İtalya maçı olacak. Yine kendi içinde bir şey doğuruyor. Tabii ki yani bu turnuva dersin kardeşim sen de 3-0 yenseydin. Hani diri çıksaydın 3-0 yenen de bunu hak ediyor. Ama bir gün ara lazım sanki ya. Bir gün ara olmaması biraz sıkıntı.
Bence bu format benim hoşuma gitti. Yani
Format güzel ama 4 gün 3 gün 3 günden tak tak hemen arka arkaya Yani o güç yönetimini iyi yapmak lazım.
Bilmiyorum, kendimi, hani, onların yerine koyuyorum.
Yoksa az maç olması okey bence de.
Evet. O yüzden benim hoşuma gitti. Ya, izleyici için de bence çok okay ya. Biz de soluklanıyoruz yani ekranda böyle fıkır fıkırız.
Ta özledik ya. Yani bu 4 gün geçmedi şey maçından sonra.
Evet.
Yani 2 Eylül'den sonra, işte 1 Eylül'den sonra geçmedi.
Bu yaz özellikle. Yani çok çok ara vardı.
Slovenya maçından sonraki süre bir geçmek bilmedi yani bana ama bir gün ara iyidir ya.
<chuckles>
2 gün ara biraz arasız oynamak biraz sıkıntı. Ya biz şeyde de bir gün ara vardı çünkü hatırlıyorum. Cuma oynamıştık İtalya'yla 2023'te.
Hı hı.
Sonra pazardı.
Pazar.
Arada bir gün vardı yani. Olimpiyatta tabii çok sıkışık, genel olarak sıkışık olduğu için bir haftada bitiyor zaten. Olimpiyat da üst üsteydi. Ama Dünya Şampiyonası 2 haftaya yaydın. Daha az takım var. Cuma pazar şeklinde bence ayarlaması yapılabilirdi. Cumartesi orada medya günü, eventler, basın toplantıları vesaire şeklinde geçebilirdi.
<chuckles>
Tabii şey olduğu için Uzak Doğu'da olunca prime time'da hafta sonu vermek zorundasın. Cuma Avrupa'da, Amerika'da iş saatine denk geliyor. O yüzden cumartesi daha çok kişi izlensin diye genelde yayıncılar bunu böyle buyuruyorlar.
Doğru. Strateji. <chuckles>
Parayı veren düdüğü de çalıyor, istediği saatte, istediği günde oynatıyor.
Düdüğü çalar. <chuckles> Mantıklı.
Peki var mı ekleyeceğim bir şey? Brezilya, İtalya yarı finali şaşırtmadı.
Evet, beklenen.
Aslında çok keyifli bir Fransa-Brezilya maçı izledik. Yakın setler vardı.
Çekişmeliydi bayağı.
Fransa'da böyle geri dönüp bakıldığında bu turnuvaya iz bırakan takımlardan biri oldu herhalde.
Zorladı Fransa. Evet, kesinlikle sürpriz takımlardan. Hollanda sürpriz mi? Değil. Evet, çok fazla kez, hani, yarı final vs. gördüğü oldu ama, çeyrek final falan. Fransa tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Bu
Kazut'u da şöyle izlemiştir Giovanni hocam.
Evet, <chuckles> yani ben çok merak ediyorum ligimizde nasıl bir performans sergileyecek. Bir sürü de aslında ligimizde izleyeceğimiz oyuncuları da görmüş olduk.
Evet.
O da heyecanlandırıyor. O da hemen başlasın istiyorum o yüzden. Tahmin ettiğimiz bir yarı final maçı İtalya eşleşmesi, Brezilya ile birlikte. Yani sürpriz yaşandı mı? Hayır. Zaten söylemiştik Japonya'yla hani yarı final oynarız diye. Bakalım ya şimdi Japonlar da çünkü en iyi başarılarını ta 2022'de 5.likle tamamlamışlar.
Hı hı.
Hani onlar da bir bunu aşmak istiyor bizim gibi. O yüzden şöyle bekliyorum.
Ama aştılar işte dördüncü olarak. Dördüncü olarak ya da üçüncü olarak aşabilirler.
<chuckles>
Sıkıntı yok yani.
Bakalım nasıl sonlanacak bu sene.
<chuckles> Peki, güzel, keyifli bir yayın oldu. Diliyoruz ki yarı finalin ardından da finale çıkmış olmanın coşkusunu burada değerli voleybol severlerle paylaşırız.
Umarım.
İstikbal'in sunduğu ikili değişikliğin Amerika-Türkiye maç sonu yayınında birlikteydik. Ece Tan'la birlikte tekrardan milli takımımızı tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Yarı finaldeki Japonya maçı karşısında filenin sultanlarına tekrar görüşeceğiz o maçın ardından da. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İstikbal sundu.